Herkese günaydın arkadaşlar. Ben yine kütüphanemdeyim ve pencere kenarındayım. Burada ışık gayet iyi. Işık iyi olduğu için de burada sizinle sohbet etmeye karar verdim. Şimdi öncelikle gününüz güzel geçsin. Dünkü içeriğimi göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hani ocak söndü hikayesini biraz canlandırmaya, biraz ne bileyim biraz sanatsal, biraz duygu paylaşımı, biraz his paylaşımı yapmaya çalıştım. Burada tabii şöyle bir şey de var. Yani uzun zamandır da kültür sanat etkinliklerini, tiyatrolar, sinemalar, filmler, biyaneller, ne bileyim sergileri gezmekle geçtiği için hayatımın büyük bir çoğunluğu. Dolayısıyla ister istemez biraz sanatsal düşünmek, estetik bakabilmek, bir takım olaylara farklı açılardan bakmak biraz ruhuma işlemiş diyebilirim yani. Çünkü insanın bazen doğasında olan bir şey nerede giderse gidersin, ne yaparsa yapsın mutlaka ortaya çıkar. Ben biraz bunu yapmaya çalıştım. Hani masallarda şey vardır, hep bir ocak vardır ve bu ocağın hiçbir zaman sönmemesi gerekiyor. Devamlı diri tutmak lazım. Evde birisi mutlaka ocağa odun taşır, odun atır. Çünkü ateşi yakmak çok zordur. Hani biliyorsunuz ateş iki ağacı birbirine sürterek elde ediliyor ya, oluşuyor ya. Yeniden yakmak çok zor olduğu için ya komşular birbirlerinden köz alırlar. Bunları benim çocukluğumda tanık olmuştum. Ya da devamlı böyle ateşi yakmaları gerekiyor. Yakmak da çok zordur. Eğer o ocak söndüyse elbette benim hayatımda, benim çocukluğumda yaşadığım kareler de var. Unutamadığım, belleğime yerleşmiş kareler var. Onları da araya koydum. Bir anda böyle bir geçmişe gittim. Yani bir anlık bir duygu oluştu ve onu hemen kayda geçtim. Kayda geçtikten sonra da bunu videolarla paylaşmak istedim. Çünkü biliyordum yani durağan oturup bir hikaye anlattığım zaman yani sosyal medyada çok izlenilmeyeceğini biliyordum. Bunu görsellerle desteklemek istedim. Biraz mizahsenler kattım. Bir de tabii ki şöyle bir durum da var. Aslında biraz da tiyatral bir çalışma diyebiliriz. Çünkü aslında orada ocakta pişen, kaynayan bizim ruhumuz mu, bedenimiz mi, patates mi pişiyor yoksa biz mi pişiyoruz? Ne kaynıyor tencerede? Yani o belirsizlik herkesin aklında. Herkes kendi kafasına göre o tencerede bir şeyi kaynatabilir ya da kaynatamayabilir. Hani tencerenin kaynayıp kaynamama durumu da var ve herkesin evinde de mutlaka bir tencerenin kaynaması bir sorundur diye düşünüyorum. Hepimiz aslında